Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan merhabalar efendim. Bugün yine One Man Squad'dayız ve Livik haritasında rakiplerimize yargı dağıtmak adına binaya giriyor, lootumu yapıyor ve herkesi teker teker lobiye gönderiyorum. Evet, aynen öyle yapacağım. İzle şimdi bak. Bak hele bak ne yap. Oy, aa iyi. Oo. Nasıl yani? Nasıl güzel, ne güzel loot öyle ya o. Peki bir de M dört vermedi mi? Şunu da alayım, kesin sokacak bir yer buluruz. Aha. Kral sen ne yapıyorsun ya? Destursuz girilir mi lan öyle içeriye? Ayı. İnsan kapıyı çalar. İlla açık diye girmek zorunda mısın? Kar doksan dokuz. M C dört mü o? Aa, çok iyi. Bot bu. Vurduğu hasardan anladım. Devam. Aha. Kardeşim bir M dört daha. Galiba Allah'ın sevdiği kuluyum ben bu oyun. Şu bir. Ha? Bitti bu arada bu oyun. Ben bu oyunu yirmi kille kazandım arkadaşlar. İleri görüşlü bir oyun olsa P U B G beni şu anda... Ana. İleri görüşlü bir oyun olsa şu anda win yazmıştı ekrana. Winner winner chicken dinner, çorba parası çıktı falan yazmıştı. Baksana adama ne oldu? Az önce hayattaydı. Şu an lobide. Ya ben şu... Ya bu bina çok beni geriyor ya. Kankam şunu bir tutun. Bir de şunu da tutun. O dışarı gitti ama olsun. Yine de benim canım sağ olsun ya. Benim canım sağ olsun ya. Şu binanın şu sağ tarafından çıkmadınız mı peki? Şu an yerim çok iyi ya. Hiç hareket... Normalde biliyorsun sağda solda koştururum milletin üstüne ama şu an bana gelecek o adamlar. Bak bu bir. Aha. Ben ne dedim size? Bana molotof mu attı o? Ben dedim size değil mi? Ohoho! O da headshot'lı. Oğlum yukarıdaki ikiz dingillere ne yaptım öyle? Aha arkamda da var ama benim mermim kalmadı. sekiz mermiyle bir kişi daha vururum ama. Dur bakayım. Kankimto ne yaptın? Boost'un basılı mı basılı? Ee, şimdi şurada dur ben şu çatıdakilere gideyim. Birinde de üç level kask vardı. O kaskını da alalım onun. Tamam, bir kişi daha öldü. Çok güzel. O binanın içindeki de büyük ihtimalle. Binanın içinde birini bayıltmıştık. Hemencecik şu yukarı çıkacağım. Çok güzel kill'le başladık. Daha da var yani. Bir bu kadar. Nasıl ya? Burada biri mi var? Yok ya, yandan geliyordur o ses. Burada kimse yoktur. Aynen aynen. Burada kimse yok. üç level kask. Çok güzel. Beril alabiliriz. Mermisi daha fazla olacak çünkü.
Kral bir reload yapacağım. Hemen öldüreceğim seni. Aha o nasıl scope lan? Görmüyorum hiçbir şey. Allah aşkına şunu çıkart. Hah. <laughs> Ya o neydi oğlum? Görmeden vurdu o da. <laughs> Kalp gözüyle gördüm çocuğu. Bomba geldi. Bana değil değil mi? Bana ama gelmedi yani. Patla lan artık. Lan patla. Patla artık. Smoke'muş. Hmm, bir tık geri çıkacağım. beş elli altıları atalım. Boost'umuzu fullleyelim. on kill'imiz oldu. yirmi üç kişi kaldı daha oyunda ki hala burada adam var. Şu ana kadarki en güzel mithrain başlangıçlarından biri oluyor ha bu. Temiz bir başlangıç oluyor. Oo, oo, oo yeni silah. Neydi? Mıkı bir şey. Kral. En başta Beryl'le sıkmam lazımdı. Hata yaptım. Ama kime sıkıyordu o da önemli tabi. En başta Beryl'le sıkmam lazımdı. Bazen hata yapıyoruz arkadaşlar. Olsun. Ama fantezi olacaktı işte bu da birazcık. Iron Sight'la vursam güzel olmaz mıydı adam? Harika olurdu. Şimdi burada bir tane daha elemancık kaldı. O kardeşimi de bulup vurdum mu bitti burası. Smoke attı çünkü az önce bana. Heh, loot'a ihtiyacı varsa şu yanımdaki binaya girmiştir diyecektim ki girmiş. O çıkacak ya yukarıdaki adamlara. Bombam var mı benim? Yok. Biri mi sürünüyor yanımda? Yok. Böyle bir geldi sanki biri sürünüyormuş gibi oldu. Aha. Tamamdır. Burasını bitirdik. Şurada az önce kaçırdığımız adam var. Onun dışında burada kimse kalmadı. Hemen gidelim o binada lootlarımızı yapalım. Siz de o sırada like'ınızı atın videomuza. Ve sonrasında da geriye yaslanıp keyfinize bakın. on numara. altı x'im oldu. iki x'im oldu. Scope'larım tamam. Silahlarım zaten full. Ve şuradan da bir adet silah sesi geldi. Full artı full şekilde üç level setimizle hemencecik oraya intikal edelim. Ve oradaki rakiplerimizi öldürelim diyecektim. Ne bu heyecan. O bir sinirle sıktı yalnız ha. O çok sinirli bir arkadaşımız. Biraz fazla hızlı sıktı o silahla, bir korktu ve korkuttu beni. Hmm, şu çatıya çıkarsam her- herhalde önümdeki oradan görebilirim diye düşünüyorum. Tabi onlar da buraya yaklaşmıyordur inşallah. Aha solda da biri var. Önce soldakini indireyim mi? Kankim Toş. Neredesin? Kankuş. Aha. Hop. Boom. Peki buraya tırmanabiliyor muyuz? Sanki benim birazcık boyum yetmiyor gibi. Hık. Mümkün değil. Aha. Kanka bir daha zıplasana.
Az önce zıplayıp havayı yumrukladı. Koşmaya da devam ediyor ve kankamla birlikte elimizin sonuna geliyor. Niye öyle cover falan almadı o? Telsiz mi kapatmış? Geliyorlar, bana geliyorlar. Bir şey diyeyim mi? Şuranın üstüne buradan çıkılıyor. İh, çıkarsam onu da vuracağım. İh. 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 Lan. İh. Hadi. Ya. Çok korktum, yemin ediyorum. <laughs> Her space'e bastığımda kalbime sancı girdi. Oğlum çıkamadım çıkamadım diye ölüyordum ya. Niye çıkamadım oradan? Niye öyle oldu ki? Uf. O tavayla niye koşuyor ya? Ne oluyor bu oyunda? Ne oluyor? Birisi havayı yumruklar, birisi tavayla koşar. Deli misiniz oğlum siz? Uf. Birazcık gergin oldu ama iyiyiz şu anda. on sekiz killimiz var. Çok çok iyi. Bizim Livik'teki kill rekorumuz herhalde yirmi miydi? Öyle bir şeydi. O da ilk oyunda galiba. yirmi kill mi? yirmi bir kill civarında bir şey almıştım. Eğer bu oyunun kalanını da vurursak geçeceğiz kill rekorumuzu Livik'teki. Ki yirmi za- oğlum zaten kalanını da vurunca server'ın yarısını vurmuş oluyoruz. Çok iyi. Çok güzel bir oyun oluyor. Hala yeleğim kaskım full. Zaten vuramadı adamlar. Adamlar hasar vuramadı. Ama third person üstünüze birileri rushlıyorsa sizin çok avantajlı. Siz rushlıyorsanız dezavantajlı. Çünkü ya şöyle duruyorsun ve adam nereden geliyor görüyorsun yani. Adamın ya sen şöyle tutuyorsun bir tarafa doğru eğimi. Adam onun üstüne koşuyor gibi bir şey yani. Ondan dolayı rushlayan çok dezavantajlı. Aha, sonuncu acaba oo, o adam mıydı? Oha var. Kayanın arkasında adam var. Renderlanmadığı için kaya görüyorum arkasını kayanın. Ay sol niye yaptın kral? Aha durdu orada. Aa, nasıl? Headshot'tı o ya. Aynı bunun gibi. Az önce de bunun aynısını attım. Neden vurmadı o? Niye öyle oldu ki?
O arkadaşını kaldırtmayacağım ona. Sağa doğru koştu lan. Arkadaşını saldı. Çok güzel. Soldakine zaten koşamazlar. Ee, solda bir nok var. Önümde bir var. Bir de en sağ tarafımda. Tamam, hepsinin yerini biliyorum. Tabi solumdaki öldü mü? Solumdaki ölmedi değil mi? Yok, solumdaki ölmedi. Tamam, şu anda bütün rakiplerimin yerini biliyorum. İki tane zaten kaldı. Bir tanesi en sağdan gelecek. Şu an bir versus bir versus bir. Bir de adamın elinde Uzi vardı. üç level kaskı vardı. Onun için bu arada yanımdakine headshotladım. Şimdi sağdakini vurmaya oynayabilirim. Solumdaki kolay geldi çünkü elinde Uzi var çocuğun. Ama Uzi de gerçi yakın mesafede paramparça eder de. Aha. Kankam tut. At tavasına çarptı. Oha. Aa bu da, o ne nasıl? Abi. Bu headshot. Aa, gördünüz mü adamdaki şansı? Aa. Kral. Oğlum koltuğun üstüne bal sürüp üstün, öyle mi oturuyorsun? Aa. Oha, ne kadar şanslı. Hani şey de değil, sprey atıp böyle arada da vurmadım. İki tane dümdüz tavaya gitti. Tam bir ağaç var aramızda, ağaç delemiyor muyum? Bu adamla uğraşmayacağım çünkü sağdaki bana daha nedense tedirgin edici geliyor. Daha korkutucu bir rakip gibi geliyor. Ben güvenli bölgede miyim? Evet. Aha koştu. Uuu. Ulan vuramadım sandım, headshot attım sonra. Ateş ettiğimde vurmadığımı düşündüm adama. Çok kenarına sıktım ama adam da sağ olsun mermiye kafa attı. Bu arada şu anda sanırım kill rekorumu egale ettim. Ya da yirmi diye hatırlıyorum ya. yirmi olması lazım. Şu anda kırdım. Egale etmedim. Ee, yani en son rakibim şuradaki kayanın arkasındaydı. Oradaki kayanın arkasındaki adam ya şuraya gelmiştir ya da şuraya gelmiştir. Ki ben kaya sevdiğini düşünerekten şurada olduğunu varsayıyorum. Ama sağımız daha tehlikeli olduğu için daha fazla sağ şuraya odaklanacağız. Çünkü oradan çıkıp vurması çok zor ama sağdan çıkıp tırırt diye bitirebilir. Bu arada lütfen videolarımıza like atmayı unutmayınız efendim. Ee, arada bu hatırlatmayı yapıyorum ki çünkü birçoğunuz unutuyorlar. Hatta bunu da söylüyor e, like atan arkadaşlar. Abi hatırlatmasan like atmayı unutuyorum falan diyen çok oluyor. Onun için videoların aralarında like atmayı hatırlatıyorum efendim. Aa, oha ne alaka ya? Oğlum o adam buradaydı. Dur, A V M'si falan vardır, tek atar aman diyeyim.
Uy, çok güzel headshot. Ah, kaya olmasaydı vurmuştum. Let's go! İkinci headshot'ı da vuruyoruz ve yirmi iki kill'le Livik'te server'ın yarısını vurup kill rekorumuzu kırıp kardeşlerimizin hepsini lobiye gönderiyoruz. Easy game, easy life. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup videomuzu yorumlamayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.